Dağlar dağlar.
10,5 kilometreyi devirmiş durumdayız. Çay olmasın firmadan, bugün de gidelim Zonguldak'a durmadan.
Tamam, böyle haftaya telafi ederiz.
Tamam. Bugün <laughs> Haftaya telafi ederiz.
Hi.
Çamura gel, çamura.
Me, well, trouble melts like lemon drops high above the chimney tops, that's where.
Düştü mü sen Mehmet Hoca? Düştü mü sen?
Boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Aman aman. Nanay mor sümbülüm, nanay nanay eski canımsın nanay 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 esmer yarimsin nanay.
Yaban hayatını ilgilendirmek demek.
Ya şimdi bir yandan Orhan'da kapan. Şöyle alkolü gidiyoruz böyle.
Mehmet Hoca geçti abi.
Aha, alkol. Mehmet Hoca gitti mi?
Geçti o.
Böyle gidiyor.
Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçen, sevdiğimi son bir olsun yakından gör. Sevdiğimi son bir olsun yakından gör. Kuşlar uçmaz, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Kuşlar uçmaz, güller soldu, yüce dağlar duman Belli ki gittiğin yerde kara haber var.
Günaydın abi.
Belli ki gittiğin yerde kara haber var. Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçen.
Sevdiğimi son bir olsun yakından görem.
Günaydın sevgili dostlar, hayırlı sabahlar. Bir doğa yürüyüşüne daha başlamış bulunmaktayız. Zonguldak Herkes İçin Doğa Yürüyüş grubuyla bugün Kanlıboğaz'dan Zeytinlik bölgesinden başlayan yürüyüşümüz Kozlu Dereköy'de sona erecek.
Kozlu Dereköy.
Bir hocam da dedi ki Kanlıboğaz'ın şu sebepten dolayı demişler. Evet buyur hocam. Neden Kanlıboğaz burası?
Abim güzel bir gün, iyi sabahlar diliyorum. Hava serin, İnşallah güzel geçer günümüz. Bizim Elvan Pazarcık bölgesinden doğru geldik.
Günaydın Şaban abi, günaydın. Hocam günaydın.
Zeytin 1, Zeytin 1, Zeytin 2'den doğru Kanlıboğaz Odun Deposu denen yere geldik.
Günaydın Sami abicim.
Buradan yürüyüşe başladık. Bu Kanlıboğaz ismini almasının sebebi bizim duyduğumuz atalarımızdan, buradan eskiden kervan geçerken, insanlar geçerken burada insanları gasp ettiklerini ve kestiklerini, buranın isminin Kanlıboğaz isminin ondan geldiğini biz aklımızda kaldı. Bize söylenen bu. Bu şekilde biliyoruz. Kanlıboğaz isminin almasının sebebi bu.
Rivayette söylenen böyle.
Rivayette söylenen bizim aklımızda kalan bu.
Şaban abi kolay gelsin bu arada. O da bir anekdot bilgi olarak bizde kalsın.
Evet, kalsın, aynen doğru.
Evet. Hava serin ama grup canlı, insanlar canlı. Keyifli bir yürüyüş başladı yine. Hasan abi günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Canavar gibi.
Canavar gibi, evet belli zaten. <laughs> Bugün öndesin çünkü. <laughs> Saygılar sunuyoruz.
Emre abi en zayıf halka beni seçti.
Öyle mi? <laughs>
Tabii. Haydi sor sor.
Evet, hava nasıl?
Çayda kahvaltıda oralarda.
<laughs> Üşüyor musun?
Üşüyor musun?
Üşüyor musun?
Sen dedin şarkı ya.
Değil mi?
Gerçekten hava soğuk ama serin biraz.
Evet, bugün serin. Biraz serin. Evet. Hani, böyle buzdolabı sıcaklığı gibi.
Evet abi.
Evet. Buzdolabı sıcaklığı gibi. Evet. Zonguldak herkes için doğa yürüyüş grubuyla yürüyüşümüz devam ediyor. Kanlıboğaz bölgesinden başlamıştık. Yani dediğimiz gibi Kozlu Dereköy köyüne kadar bir yolculuk yapacağız. Tahmini 13-14 kilometrelik bir mesafe. Hava biraz pusulu. Yani çiseleme çok az miktarda var ama serin bir hava. Yani buzdolabı sıcaklığında bir hava sıcaklığı var. Yollar toprak yol. İstediğimiz gibi orman içi doğa yürüyüşü ve devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi doğaya çıkalım, doğanın güzelliklerini yaşayalım, keyfini sürelim, sahip çıkalım doğamıza, koruyalım, gelecek nesillere miras bırakalım. Bu doğa her zaman her yerde bize lazım. Ağacın yeşilinden, sonbaharındaki sarısından, toprağın rengine kadar her şeyin güzelliği bu doğanın içinde var. Doğayı en çok seven, doğayla haşır neşir olan yabanı hayatının dışında bir de insanlar var. En çok doğayı sevdiklerini, doğada yaşamın çok güzel olduğunu söylüyorlar. Fakat bu doğaya da yine en büyük zarar veren yine O doğayı çok seven insanoğlu oluyor. Ne hikmetse çöpünü atıyorlar. Bilinçsiz avlanmalar, bilinçsiz ağaç kesimleri. Yani bunlar da heyelanlara, korozyon ve benzeri birçok şeylere sebebiyet verebiliyor. Dereler bizim için niçin önemli? Alüvyonlar var. Bir yerden bir yere taşıyor. Yani ağaçları, çiçeklerin tohumları. Bu yüzden doğa bize her zaman her yerde lazım. Ona sahip çıkalım. Koruma için de ne gerekiyorsa onu yapalım. Ve insanları uyarmaktan da kesinlikle ve kesinlikle kaçınmayalım. Evet, bugün ekibin sınavı çamurla sınav veriyor ekip bugün. Çamurlu bölgeden geçiyoruz. Evet. Hamdi abi, böyle gelirseniz oradan biraz daha iyi.
Ya ben girdim ama.
<laughs> Geç kaldınız hocam. Yukarıdan gelin, yukarıdan. Gel dön hocam, dön dön. Daha iyi. Dön. Burası oraya göre biraz daha iyi. Traktör üzerinden gelirseniz, traktör üzerinden biraz sert olur traktör üzeri. Evet Güler abi.
Bugün bol çamurlu bir yürüyüş.
Evet, evet. Çamurla sınav var. Orhan abi, çamurlu bir yollar.
Çamurlu ya.
Nasıl geçti şu ana kadar? Çamurlu bir yol.
Güzel, ben beğeniyorum böyle. Doğayı seviyorum.
Beğeniyorsun, evet. Doğayı seviyoruz.
Bana sorma, beğenmiyorum diyeceğim. Bu sefer de izleyiciler
Kızıyorlar değil mi? Evet.
Yani sonuçta doğa bu.
<laughs> Evet, doğaya tabii.
Beğenmek mümkün değil ama.
Doğaya geldiğinde çamuru da, rampası da, inişi de, çıkışı da, yani deresi de, şeyi de olacak.
Yani ama çamur olunca işte biraz düşürürüm ben ya.
Olacak tabii.
Olmasa zaten bir özel.
O
Trekking adı üstünde.
Tabii.
zaman doğa olmaz.
Doğa olmaz. Bir anlamı yok. Yani o düz yolda herkes yürür abi.
Sağdan gitsek tırmanış vardı.
Ya aşağı niye getiriyor ya? Yukarı geçecek duman.
Ben kenara git, kenara.
Maşallah maşallah, Allah kolaylık versin. Kardeş ya çamurda iyi başarıyorsun maşallah ya.
Biz girdik ormanın içine. Toprak yoldan tabii biraz da tam doğanın içine girmek lazım. Mehmet Hoca gitti önden. Biz takıldık peşine. Birol Hocam, arkada Emin abi ve grup geze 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 gidiyoruz ormanın içinden. Hava yavaş olduğu için yaprak sesi gelmiyor. <laughs> Değil mi Birol Hocam?
Evet, ıslak.
Evet. Yaprak sesi gelmiyor. Müzikler çalıyor.
Ekip geliyor. Ormanın içinde. Düdük çalmak demek, haber vermek demek. Birçok şeyi bilgilendirmek demek. Yaban hayatını bilgilendirmek demek. Mücadele vermek demek. Asıl şey burada bak.
He?
Bak ne kafasına benziyor abi? Bak şuradan böyle bak Kazım abi.
He.
Bir kafaya benziyor. Ejder abi böyle şey değil mi?
Evet. Şuradan baktığın zaman öyle.
Evet, su samuru. Su samuru ve ona benzer birçok kafaya benziyor.
Aynen aynen.
He.
Su yılanının kafası.
Evet, su yılanı, sen su samuru birçok kafaya benziyor buradan baktığın zaman.
Su yılan kapı. Aynen öyle.
Evet Ali Bey.
Evet abi.
Ellerin mektubu gelmiş okunur. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime hançer sokulur. Sokulur aman aman.
Şuradan aşağı yolu gördük biz ileriden. Ama biz buradan aşağı indik. Senden geldiğimizde. Şu aşağıda şimdi yok. O senden görüp de bulamadığımızda hemen şu aşağımızda şimdi.
Mola yapıyoruz.
Geldi mi şey? Güler!
Neslihan yanlış yanlış dön. Buradan aşağı ineceğiz.
İşi var, işi var. Ha. Orada bir ağaç gördü. Gördün mü? Çektin mi bunu?
Çektim, çektim.
Mehmet. Değişik bir ağaç vardı. Ha.
Çektim. Videoyu da aldım, şeyi de aldım.
Mehmet, ha Mehmet ben de dedim.
Çektim.
O şeye göster.
Evet.
Ha, yok, ben düşünüyorum ne şeydir diye, güzel güzel geçti ya.
Evet.
Ya fena değil. Her zamanki şeyden değişik parkurumuz. Güzel
Neyse böyle
Aşağıya mı ineceğiz,
parkur.
gideceğiz arkadaşlar.
şuraya mı gideceğiz? Aşağı.
Aşağı ineceğiz.
Buradan şu ileriden şimdi sola döneceğiz.
Aşağı.
Oradan aşağı.
Aşağıki yola geçeceğiz. Burada bir yemek molası verelim. Arkadaşlar acıkmışlar. Saat 1.
Çay ve ihtiyaç molası. Çaylar firmadan, içeri durmadan.
Artık bilemiyorum. Bakacağız arkadaşlar nasıl olur, nasıl gider.
Firmalar öne geçsin lütfen.
Evet, firmalar öne geçsin.
Firmalar görelim.
Evet, firmaları görelim. Şimdi bir olacağım. Sabah başladık.
Kanlıboğaz dediğimiz bölgeden, yani Zeytinlik bölgesi.
Evet. Zeytinköy. 12 kilometre Zeytinköy'ü 1 ve 2'yi geçtik. Kanlıboğaz üst kısma çıktık. Eskiden orası odun deposuydu. Şu anda odunlar bir miktar azalmış. Şimdi bizim atalarımızdan duyduğumuz kadarıyla oradan geçen ekip ya gençler mi artık köyün ya da başka bir şey mi? Orada insan zarar verirlermiş, insan keserlermiş. İnsan kestikleri için oradan yürüyen kervan, yürüyen yürüyüşler başka yere geçmişler. Çünkü orası sıkıntılı duruma düşmüş. Bizim atalarımızdan duyduğumuz bu. Oradaki Kanlıboğaz isminin olmasının sebebi orada insan kesilmiş eskiden. Fazla mı kesilmiş, az mı kesilmiş bilemiyoruz. Ama insan keserlermiş.
Kanlanmış yani.
Kanlanmış orası.
Evet.
Oradan adını almış yani.
Kanlıboğaz adını oradan almış.
Kanlıboğaz adını almış.
Hangi Kanlıboğaz? Bu mu Boğaz mu?
O indiğimiz yer o Kanlıboğaz'da orada insan keserlermiş.
He.
Eskiden bizim atalarımız bize söyledi.
Öbürkü de öyle.
Öbürkü de öyle olabilir, bilemiyorum.
Öbürkü de öyle, öbürkü de öyle. Boğaz'daki de öyle, Örenköy'ün üzerindeki de öyle yani.
Buradaki de öyle.
Ben burayı daha sonra yeni öğrendim. 5-10 sene falan oluyor ama orayı çok eski biliyorum öbürünü.
Anladım.
Ama tertemiz.
Düştü mü sen Mehmet Hoca? Düştün mü sen?
Evet abi.
Düştün değil mi? O zaman önden gitme hocam, haberimiz olsun yani. <laughs>
And the dreams that you dreamed of once in a lullaby. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me. Well, trouble melts like lemon drops high above the chimney tops. That's where you'll find me, somewhere over the rainbow. We're up high, and the dream that you dreamed of, dreams really do come true. Oh, nefesim bitti.
Zonguldak herkes için doğa yürüyüş grubuyla yürüyüş parkurumuz devam ediyor. Kaçıncı kilometredeyiz? Bir bakalım. Bakalım şu ana kadar kaç kilometre yapmışız. Gaca bölgesi Kanlıboğaz'dan başladık. Gaca yolundan çıktık. Kanlıboğaz Zeytinlik bölgesinden Zeytin 1, Zeytin 2, Alancık köyleri bölgesinden devam ediyoruz. Kozlu Dereköy'e kadar olan yolculuğumuz. Bakalım bize adım sayarımız ne gösteriyor? Ona bir bakalım hep beraber. Evet, şu anda 10.500 yani. Evet Sami abicim. Yorulduk mu?
Çamurlandık. Yardım olsa yine çamurlandık.
Çamurlandık. Çamur fena abi, çamur, çamur.
Çamur berbat etti bizi ya.
Evet, çamur fena abi.
Ama güzel.
Ya parkur güzel ama. Ya normal zamanda çok iyi parkur.
Karlı havada, güneşli havada, yağmurlu havada, çamurlu havaydı bakalım.
Evet, aynen.
Güzeldi.
Aynen.
Evet.
Evet.
Ali'cim.
Nasıl gidiyor?
Yürüyüşün sonlarına yaklaşıyoruz.
Herhalde öyle oluyor.
Yaklaşık bir saate bakamıyorum ama 2 saat falan var gibi herhalde tahminim.
2 saat.
Arabamız bizi bekliyor olacak. Bugün çay içemeyecekmişiz.
Öyle görünüyor.
Arıza varmış.
Evet, semaver'de delinmiş.
Semaverimizde. Ama olsun.
Hayırlısı olsun. Evet.
Çamurlu falan, yağmur yağmadan güzel parkurlar oldu yine.
Yağmur ama güzel. Evet.
Güzel.
Evet Ali kardeş.
Evet Emir abi.
Bugünkü yürüyüşü bitirdik.
Bitirdik.
Vallahi orman yolu güzeldi. Her şeyimiz güzeldi. Ufak tefek sorunlar yaşadık ama çamur da bizi biraz zorladı. Hiç olmaması gereken yerde orman çalışmasından dolayı. Hava güzel. Bir yürüyüşü bitirdik. Güzel bir yürüyüş oldu diyorum. Ben öyle beğendim yani. Arkadaşlar bilmiyorum ne diyecekler ama. İnşallah haftaya güzel bir parkurda, güzel bir yerde, haftaya manzaramız çok güzel olacak.
İnşallah.
Barajın üzerinde bir güzel manzaralı bir yerde mangal ve semaverimiz de olacak. İnşallah haftaya aynı yerde görüşürüz diyeyim yani.
İnşallah. İnşallah. Eyvallah abi.
Güzel bir günümüzdü ama biraz çamurumuz vardı. <laughs> Maalesef ayaklarımız. İyi ki bugün çizme giymişiz. Diğer arkadaş bot olanlar biraz çamurlandı. Sonu güzel. Yağmurumuz fazla yağmadı. Güzel geçti. Güzel günlerde görüşmek üzere. Dedim Ali abi.
Teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Evet.
Çamursuz da doğa olmaz. Onun için çok güzeldi.
Evet, evet.
Bugün gene her zamanki gibi arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Hamdi abi duman çıkıyor.
Evet, dumanın başındayız.
Evet.
Çamurlu bir yürüyüşümüzün ardından yürüyüşümüzü bitirdik. Keyifli, güzel bir gün geçirdik. Memnunuz.
Çamur...
Gelmeyenler düşünsün.
Evet, çamur olması gerekiyorsa olacak. Doğada, değil mi abi?
Olacak. Doğa yürüyüşü bu. Her şey olacak.
Aynen, kesinlikle.
Olacak ki zevkli olacak.
Evet. Evet. Haklısın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün de güzel bir gündü. Yine havada az da olsa yağmurluydu.
Çay yok olmasın firmadan, biz gidelim Zonguldak'a durmadan. <laughs>
Bu hafta da böyle olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet, yürüyüşümüz bitti. Güzel bir yürüyüş oldu. Değişik oldu yani.
Bugün beraber en önde ikimiz geldik.
Evet.
Değil mi? En Çay olmadı.
Ama çayımız olmadı. Çayımız kazaya uğradık.
Olsun. İkimiz takıla takıla geldik.
Evet.
Bugün güzel geçti.
Önce bizdik.
Evet.
Güzel bir yer oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şey dedi, Eyüp dedi.
Zübeyir abi sen ne yaptın bugün?
Bugün kolaydı ya.
Kolay değil mi? Evet, bence de kolay.
Evet, Eyüp'ün görevini yaptı bugün.
Evet, Eyüp abinin görevini yaptı. Eyüp abi, evet. Az türkü söyledi bugün Şaban abi.
Bugün türkülerle arkada senin haberin yoktu.
Hayır.
Ara ara gene bir şeyler yaptık.
Öyle mi?
Daha doğrusu yapmaya çalıştık.
Ben en öndeydim abi bugün. En öndeydim bugün ben.
Ali'cim çok yapacağız ya. Repertuarımız dar.
Evet.
Unutkanlık var.
Evet.
Unutuyoruz. Yaşlandık artık herhalde.
Sözlerini mi yazalım, adlarını mı yazalım?
Buyurun.
Yok, ben onu bir not haline getireceğim.
Tamam.
Birkaç arkadaşı da vereceğim. Şöyle bir hep beraber bir şenleneceğiz yani.
Bir koro yapacağız.
Haftaya olabilir.
Haftaya olabilir. Orası güzel zaten.
Her parkurun güzelliği ayrı. Çamurun güzelliği de ayrı.
Ya tabii çamurda <laughs> yazın herkes yürür.
Yani. Kesinlikle.
<laughs> Karda ve çamurda yürümek farklı bir şey.
Yani.
Evet, biz de o keyfi görmüş ve yakalamış olduk.
Ama haftaya bu çamurun acısını çıkacağız tarlaları.
Evet, haftaya güzel yerdeyiz.
Hava güzel. Bir de Ereğli tarafı daha bir güzel.
Evet, evet Emin abi mangal olacak dedi, semaver olacak dedi.
Mangalımız olacak, semaverimiz olacak. Yani 10 kilometrelik bir yürüyüş sonucunda o dinlenecek, güzel olacak.
Baraja gideceğiz dedi. Evet, evet.
Evet. Çok güzel.
Bakalım.
Ramazan'a girmeden şöyle bir keyif yapacağız.
Evet.
Güzel.
Bakalım orası iyi geçer. Manzarası da güzel, ortamı da güzel.
Evet.
Keşfini yapmıştık biz onun.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan, yardan. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Geçti dünya üzerinden, ölüm bir nefes derinden. Bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.